İyi geceler diliyorum. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Galatasaray zor da olsa Ümraniyespor'u yine sonradan oyuna giren golcüsü Bafetimbi Gomis'in golüyle mağlup etmeyi başardı. Şu maçta bile öldük öldük dirildik. Yani hem birazcık öfkeliyim, hem böyle biraz kızgınım, hem de sonunda sevinç yaşadığım. Sizin de eminim aynı duyguları paylaştınız. Enteresan bir maç izledik. Sonunda rahat bir nefes aldık ama şu maçı bile şöyle eziyetle seyretmek gerçekten bizi gerdi. Bu sıcak yaz akşamında böyle hiç istemediğimiz ama korktuğumuzun da başımıza ge- gelmek üzere olduğu bir maçı izledik. Ee, uzun uzun konuşacağız yayında ama tabii günün en şanssız isminden başlamak lazım. Ee, Haris Seferovic, yani geldiği haftalarda ilk oynadığı hazırlık maçlarında e, oynadığı oyunla hepimizi gerçekten sevindirdi. Tamam dedik, işte golcü, golcüyü bulduk dedik. Bugün öyle goller kaçırdı ki daha maçın başında, yani dördüncü dakikada aldı at diye adam verdi. Penaltı çizgisinin yani noktasının hemen iki üç metre kenarında dokuz metre var mesafe kaleye. Ya bir golcü ne yapar orada? Sol ayaklı bir de aldı. Fileleri sarsar artık. Yani gol atması işten bile değil. Ama o ne yaptı? Gitti Emre Akbaba'ya vermeye çalıştı. Pasın da şiddetini ayarlayamadı. Vuracağı pozisyonda gitti. Hiçbir golcü dediğiniz biraz bencil olur falan. Hiç kendisine yakışmayacak, hiç kariyerine yakışmayacak enteresan bir işe imza attı. Ve adeta bizi daha maçın başında çileden çıkarttı, yani öyle bir duruma soktu. İkinci yarıda da bulduğu pozisyonda işte geri döndü top, çok şanssızdı o pozisyonda da zaten sonra tepindi, kendisi de tepkisini dile getirdi. Yani bugün herhalde Haris Seferovic'in kariyerinde unutamayacağı bir gün oldu. Yani iyi niyetli bir e, oyuncu olduğu belli. Bunu Gomis'in attığı golden sonra ayağa kalkıp alkışlaması, maçtan sonra gidip sarılmasından anlıyorsunuz. Yani o kariyeri, o e, artık bazı şeyleri aştığını bize gösteriyor ama bugün olmayacak işlere imza attı, olmayacak işler yaptı. Yani zaten bir form düşüklüğü var, bir e, ilk geldiği o heyecanı veya işte o e, ne diyelim soğukkanlı hareketleri yok ama enteresan bir gün bize yaşattı. Yani şu maçı kolay yapabilecekken daha maçın başında o rakibin verdiği ikramı gole çevirip bize seksen beş dakika rahat bir maç izletecekken bugün bu pozisyona gelmesinde maalesef katkısı oldu. O kaçırdığı enteresan, inanılmaz e, pozisyonla e, bizim bugün ölüp ölüp dirilmemize neden oldu. E, Gomis'e gelince yani e, bir golcü işte böyle olmalı dedirttirdi. Yaşı kaç olursa olsun e, oyuna sonradan girip dinlenik girdiği zaman da e, o gücü, o enerjisi yerinde olduğu zaman alıp dönüp kaleye vur, vurarak yani bir golcü ne yapması gerekiyorsa onu yaptı. Fişi çekti, yine işi bitirdi. Enteresandır. üç haftadır Galatasaray iki gol atıyor. İkisini de Gomis sonradan oyuna girerek atıyor ve son dakikalarda birbirine benzer şekilde Galatasaray üçer puandan altı puan Antalyaspor'dan sonra Ümraniyespor karşısında da alıyor. Yani övecek bir şey yok. Üzgünüm. Böyle bir yayın bekliyorsanız söyleyeyim. Ben bu Galatasaray'ı sevmedim.
Ben bu Galatasaray'ın iyi oynadığını da düşünmüyorum. İkinci yarıdaki yirmi dakika hariç, yani kırk beş ile altmış altı arası biraz kıpırdanıp biraz vites arttırıp bir şeyler yapmaya çalışan bir Galatasaray vardı. Yine pozisyonlar bulan ama atamayan bir Galatasaray vardı. Özellikle Mertens'in oyuna girmesinin ardından Galatasaray'daki değişikliği gözle görülür bir şekilde hissettik. Yani şunu da düşünmeden edemiyor insan. Sezon başı hazırlık kampı geçirmemiş. Henüz Galatasaray'la sadece dört tane antrenmana çıkmış, kendisi bireysel çalışmış bir Mertens böyle bir performans sergiliyorsa diğer oyuncular ne yaptı iki ay boyunca? Yani bunu da sorgulamak geliyor içimizden. Şimdi şu da var tabii, ikinci yarıda yine yorgun bir takıma karşı işte o gazla giren din-, dinamik bir Mertens on beş yirmi dakika idare etmesi normal ama yine de tabii yeteneği kendini belli ediyor. Olması gerektiği yerde doğru yerlere koşu yapıyor. Sürekli dikine gitmeyi düşünüyor. Yani siz de herhalde hissetmişsinizdir ekran başında, maça gidenler mutlaka çıplak gözle daha da iyi anlamışlardır ama Mertens klas, klas bir oyuncu olduğunu her hareketiyle belli ediyor. Zaten hafif bir oyuncu, pire gibi dediğimiz hani futbolda böyle yaşı ilerlese de hafif olması, ayakları böyle küçük adımlarla e, çabuk işler yapması onu işte bir Wesley Sneijder kalitesini bize hissettiriyor. Evet, forma numarası on ona verildi. Çok farklı oyuncular olabilirler ama aynı klasta, aynı kalitede oyuncu olduğunu, boşuna bir e, Belçika'da bir dünya yıldızı olmadığını bize hissettiriyor. Napoli'de de zaten uzun yıllar e, bunu hissettirdi attığı gollerle, oynadığı oyunla. Diliyorum ki ilerleyen haftalarda çok daha farklı bir Mertens izleriz. Çünkü bize bu lezzeti veriyor, bize bu kumaşı gösteriyor, bize bu e, oyunu gösteriyor, bize gelecek için umut veriyor Mertens. Ama bazı oyuncular için maalesef aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani Oliveira konusunda gerçekten hala e, kararsızım. Çünkü bugün de yine e, beni tatmin etmedi. Okan Buruk nasıl ona seksen dördüncü dakikaya kadar değil mi? Nasıl dayandı, nasıl tahammül etti anlam- anlamak mümkün değil. Yani e, bir türlü Oliveira'dan o istediğimiz randımanı, istediğimiz performansı alamıyoruz. Yani böyle oynarsa Galatasaray'da ben çok açık söyleyeyim, yer bulması her geçen hafta güçleşir. Eğer üzerine koymazsa, bir an önce kendine çeki düzen vermezse, yani böyle çıt kırıldım bir oyuncu olarak her pozisyonda kendini yerde bulmaya devam ederse, o pasın şiddetlerini ayarlayamazsa, e, gerekli yerde o baskıyı kuramazsa Galatasaray'da oynaması güçleşir. Çünkü Oliveira şu anda en zayıf halka gibi gözüküyor. Torreira durumu idare ediyor. Onun da eksikleri var. Yani Arsenal'da bir kamp geçirmiş, öyle gelmiş ama onun da tabii ki eksikleri var. Yani o orada oturacak belli. Yani abartıldığı kadar, bize anlatıldığı kadar bir oyuncu mu değil mi? Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz. Bizim belki de düştüğümüz en büyük yanlış her gelen oyuncuyu geçmişteki bir oyuncuyla kıyaslam- kıyaslamamız. Yani şunu artık bizim kafamıza sokmamız lazım. Her gördüğümüz dokuz numara bir Hakan Şükür değil. Her gördüğümüz on numara bir George Hagi değil. Her gördüğümüz beş numarada bir Felipe Melo değil.
Bunu eğer artık biz e, kafamızda ayrımını yapabilirsek, bu gelen her oyuncuyu ya geçmişteki bir efsane oyuncuyla kıyaslamaktan vazgeçip olduğu gibi kabul edip fazlasını beklemezsek belki hayal kırıklığı daha az yaşayacağız. O yüzden e, benim tavsiyem bundan sonra bu efsaneleşmiş oyuncularla veya Galatasaray'da geçmişte efsane olmuş oyuncularla her gelen oyuncuyu kıyaslamamak lazım. Çünkü onlara da haksızlık ediyoruz. Yani geçmişte büyük başarılara imza attılar ama sonradan gelen e, hiçbir oyuncu onların yerini dolduramadı. E, belki ufak tefek bize lezzetler bıraktılar ama hiçbiri onların yerini dolduramadı. Böyle giderse de dolduramayacak gibi gözüküyor. Yani e, olduğu gibi isimleri Galatasaray'daki performansıyla değerlendirelim. Birilerini birilerinin yerine koymaya çalışmayalım. Bugün savunmamız el, evlere şenlikti. Yani hem Abdülkerim hem Nelson bugün Galatasaray eğer yenilmediyse e, bence gerçekten e, dua etmeleri lazım, şükretmeleri lazım. Çünkü yaptıkları hatalarla e, adeta rakibe yani gelin de atın dediler. İkisi de iki çok ciddi pozisyon verdi. Abdülkerim de Nelson da. Yani ikisinin de iyi bir ikili olamadığını üzülerek söylemek durumundayım. Yani Marcao Nelson nerede geçen seneki, bu seneki Abdülkerim Nelson nerede? Yani şu takımlara karşı bile eğer böyle pozisyonlar, bolca pozisyonlar verip kalenizde gol tehlikeleri görüyorsanız, e şimdi önümüzdeki hafta Trabzonspor maçını üzülerek ve endişe ederek beklemek zorunda kalıyorsunuz birer Galatasaraylı olarak. E, maalesef ikisi de şu anda bana savunmada güven vermiyor. Nelson'da müthiş bir performans düşüklüğü var. Abdülkerim'de ciddi bir uyum sorunu var. E, o yüzden bu ikilinin acil bir şekilde bir transferle takviye edilmesi, hatta iki transferle takviye edilmesi gerekiyor. E, şimdi Nelson işte gitti gidiyor, seviye onu da istiyor istemiyor. Zaten öyle zannediyorum ki İspanya'da bir Eylül'de transfer dönemi bitiyor. Şurada kaldı on gün. Yani bu iş bittiyse bitti, artık önümüze bakmamız lazım. E, yerine de adam alınacaksa bir an önce alınması lazım. Yani haftalar geçiyor, biz hala o alınacak, bu alınacak, transfer gündemi olacak. Yani bakın Giresunspor'a yenildiniz, Ümraniyespor'u zar zor yeniyorsunuz. Antalyaspor maçı ligin ilk haftası öyle. Yani bu takım, yani bir sürü transfer yapıldı, hala oturmuş değil. Daha net bir oyun planı yok. Okan Buruk'un da burada ciddi hataları olduğunu düşünüyorum. Hala e, kafasında bazı şeylerin soru, soru işaretleri var. Hala onların cevabını bulamamış gibi. Ama tabii ki ona süre tanınması da gerektiğini düşünüyorum. Şimdi zurnanın zırt dediği yere de geleceğim. Ben dümdüz konuşan bir insan olduğum için bugün eminim yine bu Gomis'in attığı gole birileri çok üzüldü. Birileri çok üzüldü çünkü birileri daha maç bitmeden Fatih Terim diye hashtagler açıp Türkiye gündeminde birinci sıraya sokup maçın sonucunu bile beklemeden trollük yapan, üzülerek söylüyorum ben bunlara Galatasaraylı falan demiyorum. Böyle Galatasaray'dan çok bazı isimleri sevip Galatasaray'ın böyle aman yenilse de işte Fatih Terim gelse diye aportta bekleyen tipler var.
Yani önce Galatasaraylı olun, hep söylüyorum. Önce Galatasaraylı olun, önce takımınıza, hocanıza destek verin. Ondan sonra zaten başarısız olunca Okan Buruk gurursuz bir teknik direktör değil. Yani iyi bir Galatasaraylı diye biliyorum. Şapkasını önüne, önüne koyup hatalarını telafi edemiyorsa siz merak etmeyin, siz daha istifa etmesini beklemeden o istifa eder. Yani böyle de delikanlı bir adamdır benim bildiğim Okan Buruk. Ama siz böyle daha maç bitmeden hashtagler açıp bu takımı şampiyon yapsa yapsa Fatih Terim yapar, bu takımı oynatsa oynatsa Fatih Terim diye oynatır derseniz siz kusura bakmayın, benim gözümde, benim bildiğim Galatasaraylılardan asla olamazsınız. Asla ve asla, asla ve kata olamazsınız. Siz Aport'ta Galatasaray'ın tökezlemesini, Okan Buruk'un başarısız olmasını bekleyen bana göre zavallılarsınız. Bu kadar da ağır konuşuyorum. Çünkü Galatasaraylılık önce Galatasaray'ın mevcut kadrosuna, mevcut teknik direktörüne ki hele bu bizim inandığımız, bildiğimiz Okan Buruk'sa güvenmeyi, inanmayı gerektirir. Ama siz daha iki haftalık bir periyottan sonra böyle kalkıp da o gelsin bu gitsin diye bayrak açıp da hashtagler açıp da algı operasyonlarına başlarsanız burada da ilk başta beni bulursunuz karşınızda. Açtığınız ikinci hashtag'ten belli oluyor. Kusura bakmayın, biz Fatih Terimli Galatasaray'ı da gördük geçen sene. Geçen senelerde hatta. sekiz on tane transfer yapıldıktan sonra hala geri pas oynayıp ileriye gidemeyen Galatasaray'ı da gördük. O yüzden yani değerlendirirken biraz da Okan Buruk'a e, haksızlık edildiğini de bir kenara yazalım. Okan Buruk'un hataları yok mu? Var. Onları da eleştireceğiz, konuşacağız. Ama dediğim gibi bu hareket böyle devam ettiği sürece Galatasaray'ın ve Okan Buruk'un da başarılı olması çok çok zor. Galatasaray şu anda kendi içinde böyle anladığım kadarıyla trollerle bilmem nelerle birilerinin beslediği adamlarla bölünmüş durumda. Ve Okan Buruk ayağa kaysın, tökezlesin. Oradan biz hashtag açalım, Fatih Terim gelsin diye yaygarayı kopartalım. Sürekli ve sürekli bunu ısıtalım, pişirelim. Her maçtan sonra taraftarın önüne koyalım, algı operasyonları çekelim. Şimdi bu hafta geçtiler. Önümüzdeki hafta Trabzonspor maçını bekliyorlar. Yani böyle başarı gelmez. Yönetim zaten kendi içinde de görüyorum ki bölünmüş vaziyette. Böyle başarılı olunmaz. Yani bunları bu gece konuşmazsak ilerleyen haftalarda böyle halının altını süpürürsek maalesef iş işten geçtikten sonra konuşmaya başlayacağız. Bu da Galatasaray için çok çok geç olacak. O yüzden tekrar rica ediyorum, aklımızı başımıza alalım. Şu anda çok önemli maçlar var bundan sonrası için de. Trabzonspor maçı çok önemli. Bakın bu oyunla Trabzonspor'u yenmeniz çok zor. Kopenhag maçı herhalde oynanacak öncesinde. Yorgun bir Trabzonspor'u yakalarsanız bir şansınız var. Ama bu şekilde oynarsanız böyle on beş yirmi dakikalık oyunla Trabzon'u Trabzon'da yenmeniz çok çok zor.
Bu arada işte her yerdeyiz, masalardayız, ensenizdeyiz falan filan diyen sevgili Erden Timur ve e, Sayın Başkan'a da annesi Allah rahmet eylesin vefat etti. Dün, dünkü yayında e, başsağlığı dilemiştim. Bugün de defnedildi. Tekrar tekrar Allah'tan rahmet diliyorum ama buradan tabii ki hayat devam ettiği için uyarmak durumundayım. Bakın bu hakemlerle, bu yönetimlerle eğer böyle devam ederse bu iş, daha bu maçlarda böyle ufak tefek e, doğramalar yapılarak Galatasaray'ın oyun anlamında bir şeyler katmasının önüne geçiliyorsa ilerleyen haftalarda çok daha başınız ağrır. Çok daha başınız ağrır. Lafta da bu işler olmaz. Yani bilmiyorum artık nerelerdesiniz, her yerde izliyorsunuz. Bu işlere şimdiden dikkat ve dikkat diyorum. İlerleyen haftalarda bu pozisyonlar çok çok can yakar. Bu hakem yönetimleri çok çok can yakar. Şimdiden uyarıyorum. Bakın el alem baskı altına almaya başladı daha ilk haftadan. Siz bir konuştunuz. Ondan sonra Galatasaray iki maçtır dikkat ediyorum. İnanılmaz hatalar yapıyor hakemler. Belki sonucu etkilemiyor gibi gözüküyor ama öyle anda öyle yerde öyle kritik düdükler veya görmezden gelinen işler oluyor ki sizin oyun akışınızı, sizin hızlanmanızı engelliyor. Galatasaray ikinci yarıda hızlı oynadığında pozisyonlar bulmaya başladı. Ama ondan önce dikkat edin, öyle kritik anlarda öyle kritik düdüklerle kesildi ki bazı şeyler. Maçı bir daha izlerseniz, ben hakem konuşmayı sevmem. Bugün benim çok aşırı derecede rahatsız olduğum bazı şeyler oldu. Beni buradan takip edenler biliyor. Yani ben hakem, hakem hatalarına asla sığınan bir insan değilim. Yorumculuk da böyle yapmıyorum. Hatta bana kızıyor Galatasaraylı taraftarlar zaman zaman. Ama bugün gerçekten e, midemi bulandıran bazı şeyler oldu. Özellikle V A R'da da müdahale edilmemesi dikkatimi çekti. Buradan Galatasaray yönetimine bu konuda uyarıda bulunmak istiyorum. Onun dışında bireysel performanslara yine gelecek olursak, Kerem inanılmaz bir e, düşüş ve kaygı içerisinde gibi geliyor bana. Yani neden böyle? Beklediği teklifler mi gelmedi veya teklif var da gidemedi mi? Bilmiyorum. Ben de muhabir arkadaşların yazdığı haberleri takip etmekle sadece yetiniyorum. Ama mental açıdan bir sıkıntı yaşadığı e, göze çarpıyor. Zaten oyundan e, alınması da belki biraz o dakikalarda toparlar gibi oldu. Bana göre ilk yarıda çok kötüydü. İkinci yarıya başlaması e, sürpriz oldu benim için. Ama ciddi anlamda e, bir düşüş var. Yani geçen sene Galatasaray'ı sürükleyen oyuncu olmuşken bu sene e, enteresan bir haller içerisinde buna Okan'ın bir çare bulması gerekiyor. Yunus Son vuruşlarda bugün kötüydü. Çünkü bunun da sebebi Yunus'un da e, daha çok savunmaya yardım etmek zorunda kalmasından kaynaklanıyor. Sacha Boey evet savunmada iyi mücadele ediyor. O da kamp geçirmedi. Ona rağmen elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor ki bugün kaleyi bulan çok da güzel bir şutu vardı. Serkan Kırıntılı gerçekten mükemmel çıkardı. Bana göre maçın adamlarından biriydi yani bugün, bugün gole kadar takımını ayakta tutan isimdi. Ama e, Sacha Boey'in yardımına gelirken Yunus daha çok geride görüyoruz. Geride top çıkarmaya çalışıyor, yardım ediyor. E, savunmaya yardım etmeye çalışırken kendi yapması gereken işlere enerjisi kalmıyor Yunus'un. Buna da Okan Buruk e, biraz daha dikkat etmeli. Yani Yunus'u biraz daha rahatlatmak lazım. E, bilmiyorum. Buna da bir çözüm bulacaktır. Van Aanholt ne iş yapar? Galatasaray'da ne iş yapıyor? Çözebilmiş değilim bu sezon. Yani bir bek oyuncusu hiç mi ileriye çıkmaz? Hiç mi e, ofansa gidip bir şeyler yapmayı düşünmez? O da işte Galatasaray'ın önde baskı kurduğu dakikalarda bir iki kez sadece ikinci yarıda kendini gösterebildi. Koskoca ilk yarı boyunca hiçbir şey yapmadı. Hiçbir bindirme yapmadı. Yani insan bakıyor, nasıl Galatasaray'da oynayan bir oyuncu bu kadar gamsız, bu kadar vurdum duymaz oluyor veya bu kadar hücuma katkısı sıfır oluyor. Bunu anlamak mümkün değil. Ee, niye Kazımcan'ı düşünmüyor Okan Buruk? Ben dünkü ilk on biri verirken yani benim için sürpriz olmaz demiştim bugün genç Kazımcan'ın oynaması. Ama Okan Buruk onu tercih etmedi. Bana göre bundan sonraki haftalarda ciddi ciddi düşünülmeli. Çünkü bu Patrick Van Aanholt eğer böyle oynamaya devam ederse Galatasaray maalesef bazı maçlarda çok ciddi şekilde bir kişi eksik oynar. Yani bugün e, şimdi arkadaşımız yazıyor, asist yaptı. Bir tane asist yapmış olması maalesef e, seksen dört dakika oynadığı oyunu kurtarmıyor. Yani orada Gomis'in o kadar uzaktan vuruşu e, bence şapka çıkarılacak bir vuruş. Tek tek kalçadan dönüp alıp o pozisyonda vurması e, bence asıl konuşulması gereken şey. Çünkü orada verdiği pasla aslında e, o seksen dört dakikalık oyunu kurtaramadı Van Aanholt. O yüzden e, arkadaşımız asist yaptı dese de ben buna katılmıyorum. Pozisyonu da kimin yaptığını da inanın bana şu anda siz söyleyince tam e, yayına girmeden önce çünkü hızlıca baktım. E, iyice golü de izleyemedim ama benim için fark etmiyor. Yorumumu yani bir asist yaptı diye değiştirmeyeceğim. Çünkü Van Aanholt bana göre kötü oynuyor. Yani buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Galatasaray seksen dört dakika bir kişi eksik oynayamaz. Ve e, gelelim Emre Akbaba'ya. Yani bu çocuğa ne oluyor Galatasaray'a gelince bilmiyorum. Ama e, Alanyaspor'daki gibi oynayamıyor. Oradaki gibi rahat değil. Kafa olarak, mental olarak rahat değil. Yeni transferlerin baskısı mı dersiniz? Yoksa Galatasaray'da bir özgüven sorunu mu yaşıyor dersiniz? Bilmiyorum ama Galatasaray'da bir türlü dikiş tutturamıyor. Bir türlü istediğimiz Emre Akbaba gibi oynayamıyor. O da maalesef bugün eksi puan verdiğimiz ve e, beğenmediğimiz oyuncular arasında. Oliveira'dan bahsettik yayının başını kaçıranlar için.
E, asla ve asla bu performansıyla Galatasaray'da ilk on bir oynayamaz. Kendini çok geliştirmeli veya e, performansını arttırmalı. Yani Mitso'nun sakatlığı da kötü oldu. Mitso ile Torreira da iki tane aynı tipte oyuncu olarak bakılacak olursa Mertens ileride on numara e, geldiğinde belki Mitso ve Torreira kurtarabilir. Çünkü orada kreatif özellikli forveti besleyecek bir oyuncuya ihtiyaç var. Mertens şu anda bu görevi görüyor ama onun da doksan dakika çıkaracak e, durumu yok şu andaki performansına göre. E, Cicaldau yani e, bilmiyorum e, yeterli olur mu? Süre buldukça açılır mı? Bunu ilerleyen dönemlerde ancak görebiliriz, Okan Buruk şans verdikçe. E, ama sonradan oyuna giren Emre Kılınç'ın da yine beni tatmin etmediğimi e, söylemek durumundayım. Yani o da e, maalesef hayal kırıklığı yaratan performanslar arasında gözüküyor. Yani Kerem çıktı, o girdi ama orada da öyle gözle görülür bir değişim gördüğümü söyleyemeyeceğim. Bugün Galatasaray'ı genel olarak beğenmedim. Yani bunun altını çizeyim. E, galibiyet halının altına bazı şeyleri süpürürseniz ileride sizi çok çok sıkıntıya sokacak hadiselere neden olur. Kötü oynayıp böyle kazanmak sadece güzel. Trabzonspor maçı öncesi moral bulmak güzel. Gomis'in e, ilerleyen yaşına rağmen e, yedek kalmayı işte sorun etmeyip maç içinde izlediğiniz sık sık Omar'la pozisyonları konuştu. Adeta bir yorumcu gibi benden daha çok yorumladılar maç boyunca. Yorumladı, yorumladı, yorumladı. Sonra işi sahaya girdi. Tam olması gerektiği yerde pası aldı, döndü ve tam bir golcüye yakışır kalçadan şık bir vuruşla işi bitirdi. İşte Gomis, bu yüzden Gomis yani e, yıllardır e, hala bir şekilde ayakta kalıyorsa bu yaşlı kurt, öyle söyleyeyim, bu aslan yüreğiyle Gomis Galatasaray'a çok kritik altı puan kazandırdı. üç haftada atılan iki gole imzasını atarak iki deplasman diyelim, Olimpiyat Stadı'nda oynandı, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda bugünkü maçta iki tane kritik galibiyete tek başına imzasını koydu. Yani bir sezon boyunca hani ders, dersiniz ya, yani artık yedek kalsa yatsa bile yeridir dersiniz ya böyle bir oyuncu için. En azından Galatasaray'da kalmayı hak ediyor. Yani içeriye, içeriye girdiğinde e, takımı için elinden geleni yapıyor. Ve bugün çok açık söyleyeyim, bu biraz önce bahsettiğim algı operasyonları nedeniyle belki de Okan, çünkü eğer bu maç kazanılmasaydı hafta boyunca Trabzonspor maçına kadar biz Fatih Terim e, ismini hafta boyunca Twitter'da, sosyal medyada duymaya devam edecektik. Ve Trabzonspor maçından sonra da olası kötü bir sonuçta bu iyice kuvvetlenip e, bir operasyon şekline dönüşecekti belki de. O yüzden Gomis bugün Okan Buruk'u da ipten alan isim oldu. Maalesef ve maalesef ligin henüz başında bunu böyle yorumlamak istemezdim ama işte sosyal medya gerçeği, Galatasaray'ın içinde bulunduğu gerçek maalesef bu.
Ee, ben gecenin bu vaktinde fazla da sizi meşgul etmek istemiyorum. Yarın bir yayın daha açarız inşallah. Ee, eğer e, vaktiniz olursa yine bu saatlerde sizi yarın maçtan sonraki gündemi değerlendirmek üzere bekliyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın ki daha çok kişiye ulaşalım. Abone olmadıysanız da lütfen olun. Ee, tekrar e, Galatasaray'ı, başta Gomis'i tebrik ediyorum. Ee, ve Trabzonspor maçına moralli gidecek olmaları nedeniyle de e, açıkçası bir Galatasaraylı olarak tabii ki seviniyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum.